Hele gel yine gel, ben razıyım sen bana gel. Hele gel yine gel, bir gece vakti koynuma gel.
Ama benim adım Bal böceği, bekleyemem ben bu geceyi. Gelir de koynuna girerim ama sonra da başına giderim.
Çerkeş Vuslat Okulları Ankara Devlet Tiyatroları'nda oyunumuzun başrol oyuncularından bir tanesiyle beraberiz. E, oyunumuzun konusunu anlatır mısınız?
Ee, teşekkür ederim. Ankara Devlet Tiyatrosu olarak e, Erdal Ozan Metin'in yazdığı, Kadir Gezener'in yönettiği e, Yunus Diye adlı çocuk oyunumuzu bugün buraya getirdik. E, başrol oyuncusu değilim. Başrol oyuncusu e, şu an içeride hazırlanıyor. E, oyunumuz e, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, e, Tapduk Emre'nin de içinde bulunduğu e, ve çocukların anlayabileceği e, tarzda yazıldı e, ve yönetildi. E, bakalım çocuklar nasıl e, mutlu olacaklar, beğenecekler mi? Merakla bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Adım Selim Öztürk, Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncusuyum. Ee, oyunumuzda Yunus Emre'yi canlandırıyorum. Ee, güzel bir ekibimizle sizlerin yanına gelmek gerçekten çok güzel. Çerkeş'i de çok beğendik. Halkı gerçekten çok misafirperver ve burada olmaktan da gerçekten çok mutluyuz.
Peki bu tiyatroların devamı gelir inşallah diyorum. Ben ilçemize hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkürler. Herkesi de oyunumuza bekliyoruz. Gelemeyenlere de inşallah bir dahaki seferde görüşürüz diyoruz.
İsmim Cansu Arslan. Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncusuyum. Ee, bugün de Çerkeş'te Yunus diye adlı oyunumuzu sergileyeceğiz. Ee, gelen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bize oyundan bahseder misiniz kısaca?
Tabii ki oyunumuz e, Yunus Emre ile yolu kesişen bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Çocuk yolculuğu boyunca özür dilemeyi, sevmeyi e, ve arkadaş ediniyor. Bunları öğreniyor. E, böyle bir hikayesi var oyunun.
Başlamak üzeredir. Lütfen maskenizi takmayı ve sosyal mesafe kurallarına uymayı unutmayalım. Bizim için değerlisiniz.
Ya ben de oynarım. Dünya büyük, insan küçük. Kalpte umut, gelecekte sevgi var. Bu yalnız ve adsız bir çocuğun hikayesi. Ben mi? Ben ne yaparsam yapayım, aşkla yaparım her şeyi. Aşkla!
Hayır. Hayır. Aa! Aa! E, e, niye kavga etmiyor bunlar?
Ben ne yaparsam yapayım, aşkla yaparım her şeyi.
Ay.
Hoş geldin.
Siz mi konuştunuz? Kim konuştu az önce? Sen kimsin?
Arkana bak.
Oo, sen ağaç mısın? Oo!
Anlat bakalım kimsin sen?
Şey, e, benim bir adım yok. Peki siz kimsiniz?
Ben solmaz ağaç. Kadim ve köklü solmaz ağaç.
Ay, ay çok, çok memnun oldum Solmaz Ağaç.
Sana da bir isim gerekir.
E, gerek yok.
Gerek var. Bu dünyada her şey gelir geçer. Kalırsa bir tek
E, sen de öyle.
Arkadaş yerine su istediğine emin misin?
Niye herkes bana arkadaş isteyip istemediğimi soruyor? İstemiyorum işte arkadaş falan. Siz beni anlamıyorsunuz. Siz beni anlamıyorsunuz ya.
Başkanım, çocukları çok mutlu ettiniz bu akşam.
Çık çık çık. Bir daha da uçma buralarda.
Ya bu, bu tür etkinlikleri yapmamız gerekiyor. Kültür Bakanlığı tabii böyle bir etkinliği gerçekleştirdi.
Ah, ama bu su bitmiş.
Valla demek ki büyük bir açlık var, büyük bir özlem var. Bundan sonra bu tür etkinlikleri yapmamız gerekiyor. Öyle anlaşılıyor.
Kültür merkezini dört gözle bekliyoruz.
Kültür merkezi olduğunda bu kadar kalabalığı çok rahat çocuklarımıza bu tiyatrolar için, sinema için inşallah açacağız.
Ama ah, ama bu akmaz çeşme. Yoksa ben yanlış mı yaptım?
Umarım bu sene bitecek.
İnşallah başkanım.
Çerkeş'e en güzel şeyler layık.
Yüreğim, sadece ben yanlış mı yaptım?
Çocuklarımız için en güzel şeyler layık.
Sağ olun başkanım. Biz de kültür merkezini merakla bekliyoruz.
Su istedim ama bitti. Şimdi ne adım var ne de arkadaşım.
Evet, çocukları seviyoruz, Çerkeş seviyoruz.
Ne yapacağım ben şimdi?
Evet.
Onun için bütün hizmetlerimizi gördüğüm bu çocuklar için yapıyoruz. Geleceğimiz için yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz Turan Bey.
Solmaz ağaca sor. Solmaz ağaca sor.
Evet başkanım. Çok teşekkür ederiz Çerkeş'e böyle bir gece yaşattınız.
Ay, ay.
Tamam sus.
Çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Sevgili çocuklar, beğendik mi gösteriyi? Evet. Bugün biliyorsunuz çok anlamlı bir gün. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da başlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı Kurtuluş Meşalesi bugün otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yılında Meydan Muharebesi'yle büyük bir zaferle sonuçlandı. Bu zafer özgürlüğümüzün, yeni cumhuriyetimizin ve ülkemizin bugünkü çocuklarımızın geleceğini inşa, inşa edildiği gün. Hepinizin bu özel ve güzel günü kutlu olsun diyorum. Sevgili anneler, sevgili çocuklar, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, Kültür Bakanlığımızın devlet sanatçıları bize bugün güzel ve özel bir gece yaşattılar. Hepinize huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve kendilerine bu gecenin anısına çiçek ikram etmek istiyorum. Tekrar söz alabilir miyiz? Biliyorsunuz bir kültür merkezi yapıyoruz. Burada sinema, tiyatro ve düğün etkinliklerinin olabileceği bir kütüphanenin olduğu bir alana kavuşuyoruz. İnşallah bu alan açıldığında kültür merkezimizin tiyatrosunda ilk tiyatroyu da arkadaşlarımız oynasın mı? Davet edelim mi? Evet! Kendilerinden söz alalım mı? Evet! Ama, ama güçlü bir alkışla lütfen. Evet, çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ayağınıza sağlık.
Çerkeş Vuslat Haber ilk kez bir şeye tanık oldu. Çocukların bu kadar sevindiği bir akşam daha hatırlamıyorum. <laughs> Başkanım, ilçemize tiyatro geldi. Ee, ilgi çok fazlaydı, oldukça fazlaydı. Ee, bir ilkleri yine yaşattınız. Uzun zaman oldu Çerkeşli böyle bir eğlenceye açtı. Duygularını, bizler çok duygulandık gerçekten. Sizin de duygularınızı merak ediyoruz başkanım.
Evet, güzel bir akşamdı. Ee, öncelikle bu programla geniş kitlelere bu akşamı duyurduğunuz için teşekkür ediyorum Turan Bey. Ee, çocuklarımız her şeyimiz, geleceğimiz. Biz bunlar için çalışıyoruz. Ee, sadece park, bahçe, oyun grupları, kültür merkezi, işte e, yollar, e, işte kaldırımlar e, yapmak da bizim vazifemiz. Ama bu tür etkinlikleri de yapmak zorundayız. Bunun için e, bu Bu etkinliklerimiz devam edecek. Çocuklarımızı sevindirmek hakikaten çok güzel bir duygu. Biz de buna duygulandık. Hoşumuza gidiyor. İlgi çok fazlaydı. Demek ki ilçemizde bunun bir eksikliği var. Ya biz de artık tiyatro ve sinema gösterilerini yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bunun için de zaten bir düğün salonu, sinema salonu, tiyatro salonu, kültür merkezi, kütüphanesiyle bir güzel bir alanı ilçemize kazandırıyoruz. Hakikaten çok özel bir alan olacak. Burada artık on iki ay tüm mevsimlerde bu tür kültür etkinlikleri yapacağız halkımızla beraber. Bunun ciddi bir açıklığımız olduğunu gördük. Bunu da inşallah kültür merkezine kapatmış olacağız Turan Bey. Teşekkür ederim.
Başkanım, biz altyapıda altyapıyı bitirdik. Üst yapı artık başladı. Sosyal yaşantıya da dönmeye başladı sizinle. Yani insanların eğlenebileceği, seyredebileceği sanatçılar gelecek. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Ya diyorum bu tür etkinlikler artık bizim olması gereken, Çerkeş büyüyor, gelişiyor ve sosyal aktiviteleri de artırmamız gerekiyor. Çünkü ilçemizde ciddi bir sanayi gelişimi var. İlçemiz büyüyor, gelişiyor, kalabalıklaşıyoruz ve göç alıyoruz. Ve istekler artıyor, arzular artıyor. Biz bunları çocuklarımıza, gençlerimize ve tüm halkımıza yönelik değerlendiriyoruz. İnşallah bu konudaki bizim eksiklerimiz neyse bunları tamamlayacağız. Çünkü ilçemiz çok ciddi bir medeniyete, kadim bir kültüre sahip. Biliyorsunuz çok kültürel yapılarımız var, kültürel sözel sözlü ürünlerimiz var. Bu tarihi araştırmaları sizin de duyurduğunuz gibi yapmıştık ve sürekli yapıyoruz. Bilimsel anlamda tarihimizi, kadim tarihimizi ortaya çıkartıyoruz. Söz ürünlerimizi inşallah çalışıyoruz, onları ortaya çıkaracağız. Gastronomi kültürümüzü ortaya çıkartıyoruz. Bununla beraber Çerkeş'imiz olan tarihi eserlerimizi ihya ederek inşallah dördüncü Murat Camii, hamamı, Pirisar Hazretleri, eski çarşımızın restorasyonu, evlerimizin restorasyonuyla beraber bunu yaparken kültürel destinasyon merkezi olan ilçemizi, Batı Karadeniz bölgesinde kültürel destinasyon merkezi olduğu ilçemiz, bunun tamamını Kültür Bakanlığımızla beraber yoğurarak inşallah ilçemizi bu konuda söz sahibi bir ilçe haline getirmek istiyoruz.
Her alanda varız.
Adının duyurduğu bir ilçe haline getirmek istiyoruz. Bu konuda Kültür Bakanlığımıza, Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a ve sürekli Çerkeş için her türlü desteği veren Kültür Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan'a da huzurlarınıza çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar ya, bize her bu konularda çok destekliyorlar.
Başkanım, bir an önce biz de merakla kültür merkezinin bitmesini istiyoruz. Bize böyle bir geceyi yaşattığınız için size teşekkür ederim.
Yani kültür merkezi hakikaten bölgede olmayan, birçok kişinin hayal bile edemediği, birçok etkinliğin bir arada olacağı harika bir mekan, mekan olacak. Çerkeş Her şeyin en güzeline layık. Halkımız her şeyin en güzeline layık. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, halkımız için en güzel şeyleri gece ve gündüz çalışarak biz e, yapmaya arzu ediyoruz, çalışıyoruz, yap, yapacağız inşallah. E, bizim tek e, beklentimiz halkımızın biz çalışırken bize her türlü desteği vermesi. Zaten onlar da veriyorlar. Onun için önümüz açık. Her konuda Çerkeş gelişimini hep birlikte izleyeceğiz inşallah Turan Bey.
İnşallah. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çerkeş hiçbir yere çöp dökmüyoruz, döktürmüyoruz.
Şahin Bey'in iddiası.
İşte Atkacıların tarihi, kültürü.
Çerkeş Vuslat Haber T V, bölgenin sesi kulağı.